Merhaba örgü dostlarım, Lilyumla Öğreniyorum YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle hem yaz hem kışlık modellerinizde rahatlıkla kullanabileceğiniz, her tarz örgülerinizde uygun olabilecek bir model paylaşacağım arkadaşlar. E, modelimiz e, ilmekleri e, yer değiştirmesinden e, şöyle göstereyim, e, oluşuyor. üç ilmek ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. Ben e, bunu normal bebe yünü ve üç buçuk numara şişimle ördüm. Şimdi tekrardan şöyle e, pırlanta iple ve üç buçuk numara şişle öreceğim. E, ben size beş ilmek üzerinden başladım. Birer de kenar ilmeği olmak üzere on yedi e, ilmek başladım. Şimdi modelimizin püf noktası arkadaşlar. Modelimizde e, ilk kenar ilmeğimizi örmüyorduk. Bunda her e, kenar ilmeğimi öreceğim. Çünkü uzatmalı bir model olduğu için kenarlarda büzme olmaması açısından bu kenar ilmeklerimi de öreceğim. Şimdi on yedi ilmeği başladıktan sonra bir sıra şu şekilde düz örerek sıramı tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi modelimize başlıyoruz. Kenar ilmeğimizi de hep örecektik arkadaşlar. Hep öreceğiz. Bu modelimizin püf noktası bu. E, modelimi ters yüzden başlıyorum. Bir tane ters örüyorum. Bir doluyorum. Bir ters örüyorum. Bu şekilde bir dola, bir ters ör. Bir dola, bir ters ör. Bu sıramız bu şekilde ilerleyecek. İlk başta hemen dolama yapmıyorum. Kenar ilmeğimden sonra bir tane e, ters örgümü örüyorum. Modelimin düzgün olabilmesi için. Şimdi son e, kenar ilmeğime geldiğimde tekrar doluyorum ve kenar ilmeğimi örerek sıramı tamamlıyorum. Şimdi modelimin ön yüzüne geldim. Modelimiz ters yüzden e, koymaya başlıyoruz ve bu ikinci sıramız ve modelimizin son sırası. Kenar ilmeğimi tekrar örüyorum. Dediğim gibi uzatmalı bir model olduğu için kenar ilmeklerimin kısa olmaması açısından böyle yapıyoruz. Şimdi doladığımız ilmek var burada. Bunu bırakıyorum.
Ördüğüm ilmeği alıyorum. Bırakıyorum. Ördüğüm ilmeği alıyorum. Bırakıyorum. Ördüğüm ilmeği alıyorum ve böylelikle ilmeklerim bu şekilde uzuyor. Yani doladığımız ilmekleri e, uzatmada kullanıyorum. Baştaki ilmeğimi şu şekilde yerini değiştiriyorum. İlmekleri şişimden çıkartmadan öbür ilmekleri de takıp düz bir şekilde örüyorum. Şu şekilde bir görüntüm var. Şimdi tekrar doladığım ilmeği bırakıyorum. Ördüğüm ilmeği alıyorum. Bu şekilde üçer üçer şöyle ilmeklerimi uzatıyorum. Ve birinci ilmeğimi diğer iki ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. İpim şişte kalıyor ve kalan ilmekleri de üstüne geçirip modelimi düz olarak örüyorum. Modelim bu kadar basit arkadaşlar. Bu arttırdığımız ilmekleri modelimizi, ilmeklerimizi uzatmakta kullanıyoruz. Üçer üçer yapıyoruz. Burada arttırmanızı kaçırırsanız tekrar yakalayın. Çünkü o bir sonraki ilmeğimin arttırması. Şu ilk ilmeğimi iki ilmeğin üzerinden geçiriyorum. Daha sonra bu iki ilmeği de takıp düz olarak örüyorum. bir, iki, üç tane ilmeğimi uzattım. İlk ilmeğimi şöyle içinden geçirip bir, iki, üç tane. Bakın birebir denk geliyor, de, denk düşüyor bu şekilde. Kenar ilmeklerimizi hem başlarken hem bitirirken örüyoruz. Modelimiz bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi hemen arkasından ikinci sıramı yapıyorum. Kenar ilmeğimi tekrar örüyorum. Burada başlarken bir tane ters örüyorduk. Direkt dolamamızı yapmıyorduk. Şimdi bir dola bir ters, bir dola bir ters olarak örgüme devam ediyorum. Oldukça basit bir model. Her tarz örgülerinizde kullanabileceğiniz bir model. Şişlerinizi daha kalın yaparak daha yazlık bir model sağlayabilirsiniz.
Bu modelimizin püf noktası sadece kenar ilmeklerimizin örülmesi arkadaşlar. Kenar ilmeğimizi her sırada örüyoruz. İlmeğimi bırakıyorum. bir, iki, üç bu şekilde bırakıyorum. Sondaki ilmeğimi iki ilmeğimin üzerinden geçirip bu şekilde örgüme devam ediyorum. Ben modeli biraz ilerlettikten sonra tekrar buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben modeli biraz e, ilerlettim. Görüntüsünü göstermek açısından sizlere bu şekilde oluyor. E, dediğim gibi bu bebe yünüyle biraz kıvrıldığı için buhar verdim. Bu da e, pırlanta iple ördüm arkadaşlar. E, kanalıma ücretsiz abone olabilir, e, bildirimlerinizi açabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden örecek olanlara kolay gelsin diyorum. E, Pinterest ve inter-, e, Instagram hesabımdan da desteklerinizi bekliyorum.